Beyler bayanlar selamlar. Dün 19 Mayıs'ta Warzone'a dev bir güncelleme geldi. 30 GB indir indir bitmedi. Bu güncelleme ile ilgili tüm detayları size aktarmaya çalıştım. Eğer o videoyu kaçırdıysanız açıklamaya bırakıyorum. Ama o videoda açıklamadığım çok önemli bir değişiklik vardı ki kırmızı anahtarlar arkadaşlar. Red Key kartlar. Bu kartlar ne işe yarıyor, nereye açabiliyoruz, ne yapabiliyoruz? Hadi gelin hemen videoda size bunları göstereyim. Red Key kartlara geçmeden hemen önce küçük bir şey demek istiyorum. 984 abonedeyim şu anda. 1000'e çok az kaldı. Sizlerin sayesinde 1000'e ulaşmak üzereyim. Eğer 1000 aboneye özel çekilişi kaçırmak istemiyorsanız abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Ve aynı zamanda çekiliş linkini de aşağıya bırakıyorum. Oradan çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Ne diyorduk? Red Key Card. Direkt de kırmızı anahtar diyeceğim. Buna sürekli Red Key Card, Red Key Card demeyeceğim. Bu kırmızı anahtarla ne yapabiliyoruz? Hemen size açıklayayım. Kırmızı kart ile Warzone'da sağa sola yerleştirilmiş bir sürü bunker var, sığınak var. Oyunda bulduğumuz kartlar ile bu sığınakları açabiliyoruz. Peki bu kartları nereden elde edebiliyoruz? Çok basit. Bu kartları yerden lootlayarak elde edebilirsiniz. Kasaları açarak elde edebilirsiniz. Ya da hali hazırda birisi eğer bu kartı üstünde taşıyorsa ve herhangi bir sığınağı açmadıysa, hala üstündeyse o adamı öldürdüğünüzde lootundan da kartını elde edebilirsiniz. Peki nerede bu sığınaklar? Hemen onlara bakalım. Sığınakları rahat bir şekilde bulabilmeniz için hepsini haritanın üstünde gösterdim ve numaralandırdım. Eğer ileride takıldığınız bir nokta olursa videodaki bu dakikaya geri dönerek haritaya bakabilir ve sığınağın numarasına göre de yerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Birinci numaralı sığınağa Boneyard'ın sol tarafındaki ormanlıktan ulaşıyoruz. Orada ilerlediğinizde küçük bir yapı var. Genelde burada hani buy shop oluyor. Bunun alt katından ulaşabiliyorsunuz. İkinci numaralı sığınağa ise yine aynı bölgeden kuzeye doğru dümdüz ilerlersek ulaşabiliyoruz. Üçüncü sığınağa yine aynı bölgedeki binalardan ulaşabiliriz. Yapmanız gereken en sağdaki odadan yer altına gitmek. Dördüncü sığınağımız barajın hemen sağ tarafındaki binanın üstündeki kayalıklarda. Beşinci sığınak militerin yakınındaki kayalıklarda.
6. sığınak haritanın sağ köşesinde tren yolunu geçtikten sonra yukarıdaki kayalarda. 7. sığınak stadyum ile Lumber arasında bulunan bu bölgede. Buraya ulaşmak için yine alt geçitten geçmemiz gerekiyor. 8. sığınak ise yine aynı yerde fakat diğer taraftaki alt geçitten ulaşabiliyorsunuz. 9. sığınağa ulaşmak için Prison'a girmekte kullanılan köprü var ya, hemen onun altındaki kayalıklara gitmeniz gerekiyor. 10. sığınağı ise haritanın en güneyinde heykel var. Ya yukarı yani sarmal merdivenle tırmanabildiğiniz. Onun altındaki kayalardan ulaşabilirsiniz. 11. sığınakta arkadaşlar haritanın sol üst köşesinde bulunuyor. Yalnız önemli bir konuya da burada hemen değineyim. Oyunda 11 sığınağın hepsi de açık olmuyor arkadaşlar. Yani bulduğunuz kartla diyelim 1 numaralı sığınağa gittiğinizde kapalı olabilir, orada çalışmayabilir. Bunu kontrol etmenin en güzel yolu sığınağın üstündeki lambanın yeşil yanıp yanmıyor olması. Eğer yeşil yanıyorsa o sığınağa girebilirsiniz anlamına geliyor. Siz de fark edeceksiniz ki bazı sığınakların üstünde kırmızı lamba yanıyor, bazılarında yeşil, bazılarında hiç yok. Arkadaşlar olmayanlar zaten açılmıyor. Kırmızı da kartınız uyumlu değil, oraya giriş yapamazsınız ya da hiçbir şekilde giriş yapamıyorsunuz anlamına geliyor. Yeşilde ise direkt orayı açabiliyorsunuz. Tüm sığınakların yerini artık biliyoruz. Elimizde kart da var. Tek yapmamız gereken sığınağa ulaştıktan sonra sağ taraftaki pin girdiğiniz yere E tuşuna basın. Unutmayın, kartınız yoksa burası çalışmaz. Sadece kartınız olduğunda çalışıyor. E tuşuna bastıktan sonra kapının açıldığını siz de göreceksiniz. İçeri birazcık ilerledikten sonra da ooo bu kutular ne diyeceksiniz? İçerisi loot dolu arkadaşlar. Normal kutulardan tutun legendary kutulara kadar bir sürü kutu var içeride. Bir sürü kill streak de bulabiliyorsunuz.
Tabii benim şu anki paylaştığım bilgiler sadece bir saatlik oynamaya dayanarak olayı çözmeye çalıştım. Hatalı da olabilir. Eğer hatalıysam doğru şekilde nasıl çalışıyor sığınaklar, nasıl işliyor yorumlara yazın. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Kimseyi yanlış bilgilendirmiş olmayayım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer Apex oynadıysanız bu keycard da oradaki aynı WoW sistemin aynısı. Kart buluyorsunuz, sığınağa gidiyorsunuz, oraya açıyorsunuz, lootluyorsunuz. Yine de buralarda oynarken dikkat edin. Ne kadar ücra köşelere yerleştirilmiş olsa da artık herkes buraları bildiği için ve güzel de loot çıktığı için tam siz içeride loot yaparken dışarıda böyle kamp yapıp sizi bekleyebilirler. Boş boşuna ölebilirsiniz. Tamamen güvendeyim burada, o bir şey olmaz diye sakın oynamayın, dikkat edin. Bir de halihazırda lootunuzu çektiyseniz bence çok mantıklı da değil. Zaten kill peşinde koşacağınız için oradan çıkacak eşya, para ne olur, ne işinize yarar bilemem. Ama oyundaki tüm arkadaşlarınız öldüyse siz de Gulag'tan tek başınıza dönebildiyseniz ve bir yeri lootlamanız gerekiyorsa şans eseri de kart bulursanız o zaman çok mantıklı. Oraya gidip hem güzel silah bulabilir hem para çıkartabilir ve bu sayede arkadaşlarınızı kaldırabilirsiniz. Güzel bir comeback yapabilirsiniz oyunda. Benim kafama takılan son şey ise, meraklandıran son şey ise acaba alan böyle sığınağın üstüne kapanırsa, bir grup sığınağın altında olup bir grup da üstünde olursa ne olacak? Büyük ihtimalle en çok gaz solumayan insan takım hayatta kalacak. Oyunu kazanacak. Neyse, oynadıkça göreceğiz artık. Peki bu sığınaklarla, kartlarla ilgili sizin düşünceniz ne arkadaşlar? Sizce oraya gidip loot yapmaya değer mi? Halihazırda full takımınızın üstünde self revive vesaire varken oraya gitmeye değer mi, değmez mi? Siz girdiniz mi? İçerideki loot sizce yeterli mi? Güvenli mi, değil mi? Hepsini yorumlara yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Hepimizin bir fikri olsun. Videolarımı da beğeniyorsanız aşağıdan beğene tıklayarak kanalımın büyümesine yardımcı olabilir ve hemen hemen her gün ürettiğim içerikleri de kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Abone demişken tekrardan da hatırlatayım. 1000 abone olunca çekiliş var. Büyük ihtimalle de bu videoyu paylaştıktan sonra 1000 aboneye ulaşacağım. O yüzden aşağıdaki linki tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
We're so thin. I'm sinking in the hollow ground. Nothing can stop me wanting you somehow. I won't let it die.